Sınıfının büyük topçuları. Bugün sizlerden top oynamanızı, bu olayı sadece sıradan bir futbol olarak görmenizi istemiyorum. Bugün sizden kanınızın son damlasına kadar savaşmanızı istiyorum. Bu takım bu maddi imkansızlıklarla bugüne geldiyse hepsi sizin sayenizdedir. Sizler yüce, saygıdeğer insan olmakla beraber öncelikle benim kardeşimsiniz. Kimse burada toplanma amacımızı unutmasın. Biz dershanenin en iyi takımı olduğumuzu ve bir karılar sınıfı değil, tapına kadar erkek olduğumuzu <laughs> tüm aleme göstermek için bugün maça çıkıyoruz. İşte bu yüzden sizden kıçınızdan ter değil, kan çıkana kadar savaşmanızı istiyoruz. Öncelikle bizden dualarını eksik etmeyen, her zaman yanımızda olan, belki sınıfta değil ama ruhu her daim bizlerle olan Nazif Zorlu'ya teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Teşekkürlerimi sunuyorum arkadaşlar.
Sahada her ne kadar yatıp uyusa da arada ses veren ve ataklara katılıp, özür dilerim, defansa yardım eden arkadaşımız Cafu için de bir alkış. Kalede ne kadar Wayne Rooney'e benzese de o bizim Oliver Kahn'ımız, canımız olan Kahn'ımıza da bir alkış. Defansta rakiplerin düşmanı, kemik kıran Campbell oyunu dağıtmasa nasıl dinlenebilirdik ki? Yani Cixin aleminin bir numaralı adamı. Ne kadar yanlış cinslerden mesaj da alsa, o olmasa defans etten bir kemik ve etten bir duvar olmazdı. Sol kanatı çökertip rakiplerin Ferrari Yıldo lakabı taktı. Rami Zaf, attığı goller ve paslarla zaten müthiştir. Gelelim orta sahayı bir maestro gibi yöneten Patrick Vieira'ya. Sen olmasan o ince paslar ve oyun zekası denen illeti bize kimse aşılayamazdı. Eyvallah büyük paslar. Bir dakika.
Kendine gel.
Ve ben ileride ne kadar gol atmayıp rakibe çalışsam da sizlerle layık olmaya çalıştım. Belki kaçırdığım goller yüzünden çok maç kaybedebilirdik ama sağ olun, açıklarımı iyi kapattınız. Koca göbek ve Alisson ardına bir şeyler yapmaya çalıştım. Ve alkış yani. Akabinde bu maçın sonu ne olursa olsun bizim kardeşliğimiz her zaman var olacak. Hep beraber olacağız. Ve şunu iyi bilin ki hepinizi seviyor ve sayıyorum. Ve şunu iyi bilin ki bir dakika.
Ne var?
İyi ki hepimiz birimiz hepimiz.
Birimiz için.